Sevgili kardeşlerim merhabalar. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde erdem, değer, eylem çerçevesinde biz huzurlu insan, huzurlu aile, toplum ve yaşanabilir çevre bağlamında 20 tane değeri gördük. Bunlardan 3 tanesi hatta çatı değer. Bunları mutlaka bilin sevgili arkadaşlarım. Adalet, saygı ve sorumluluk şeklinde as diye aklınızda kalabilir. Bize huzurlu insan kapsamındaki değerlerden biri değildir diyor. Şıkların hepsi çok güzel duruyor ama merhamet huzurlu insanla ilgili değil, yaşanabilir çevreyle ilgili. Burada 4 tane değer var. Yaşanabilir çevre. Bunu bekliyorum ben sevgili arkadaşlarım. Birincisi merhamet. Merhamet de insanla ilgili gibi düşünebilirsiniz ama doğadaki diğer canlılara ve doğaya olan merhamet diye düşüneceğiz. Duyarlılık, estetik ve temizlik sevgili kardeşlerim. Bu dördü yaşanabilir çevre ile ilgilidir. Şöyle aklınızda kalsın. Şu dördü de huzurlu insanla ilgili idi. Cevabımız Adana. Evet sevgili kardeşlerim, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne göre bayanların kıyafet alırken çok zorlandıkları gerçeğinden hareketle onları bazı alternatif seçenekler oluşturarak yardımcı olmak isteyen bir mağaza sahibi hangi üst düzey düşünme becerisi? Arkadaşlar Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde bir kere analitik düşünce yok. Bir kere özgün düşünce yok. Bu aralar pek üst düzey düşünüyorum. Problem çözme, karar verme, eleştirel düşünce. Burada sorgulamaya dayalı bir şey var mı? Yok. At. Bir problemle karşılaşıp, olası bir sorunla karşılaşıp zihinsel süreçleri yürütme becerisiyle ilgili doğrudan bir şey var mı? Yok. Eğer bir soruda alternatif seçenekler, alternatif olasılıklar oluşturup içinden birini seçmeye yardımcı olmaya çalışmak varsa bu daha çok karar verme becerisiyle ilgilidir. Cevabımız Bursa. Sevgili kardeşlerim merhabalar. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne göre kavramsal beceriler içerisinde yer alan aşağıdaki beceriler ve düşünce eşleştirmelerinden hangisi doğrudur diyor. Kavramsal beceriler 3'e ayrılıyor. Temel, bütünleşik ve üst düzey diye. Sentezleme, yorumlama, çıkarım yapma, sorgulama, değerlendirme. Bunlar bütünleşik beceriler kapsamında sevgili kardeşlerim 20 taneden bazıları. Şimdi sentezlemede özgün bir ürün ortaya çıkarız. Analitik düşünme olmaz, yaratıcı düşünce olur. Analitik düşünce balık kılçığı gibi düşünün. Bir problemi alt problemlere neden sonuç şeklinde ayırmak gitti. Yorumlama, analojik düşünme. Analojik düşünme neydi sevgili arkadaşlarım? Benzetme idi. Bu yorumlamada benzetme var mı? Yok. Analojik düşünce muhakeme, akıl yürütme bütünleşik becerisiyle ilişkilidir. Yanlış. Sorgulama eleştirel düşüncenin anahtar kelimesidir. Yaratıcı yanlış. Değerlendirme bir ölçüte göre karar verme sürecidir ve eleştirel düşünme ile ilgilidir. Yansıcı düşünce ile ilgili değildir. Çünkü yansıcı düşüncede hatalardan ders çıkarma vardır. O da gitti. Çıkarım yapmada varsayımlar vardır. Hipotetik düşünceyi Piaget'de de hatırlayın sevgili arkadaşlarım. Varsayımlardan hareketle soyut işlemler döneminde tut ki Türkiye 1. Dünya Savaşı'na girmeseydi ne olurdu gibi varsayımlar hipotetik düşünce ve çıkarım yapmayla ilintilidir. Cevabımız Ceyhan idi.
Evet sevgili kardeşlerim, Türkiye Yüzyılı Maarif modeline göre bayanların kıyafet alırken çok zorlandıkları gerçeğinden hareketle onları bazı alternatif seçenekler oluşturarak yardımcı olmak isteyen bir mağaza sahibi hangi üst düzey düşünme becerisi? Arkadaşlar Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde bir kere analitik düşünce yok. Bir kere özgün düşünce yok. Bu aralar pek üst düzey düşünüyorum. Problem çözme, karar verme, eleştirel düşünce. Burada sorgulamaya dayalı bir şey var mı? Yok. At. Bir problemle karşılaşıp, olası bir sorunla karşılaşıp zihinsel süreçleri yürütme becerisiyle ilgili doğrudan bir şey var mı? Yok. Eğer bir soruda alternatif seçenekler, alternatif olasılıklar oluşturup içinden birini seçmeye yardımcı olmaya çalışmak varsa bu daha çok karar verme becerisiyle ilgilidir. Cevabımız Bursa.